Merhaba arkadaşlar, ben Can Işık. Ee, yeni bir videomuzla beraberiz. Ee, geçen videomuzda birazcık objelerimizden vesairelerimizden bahsetmiştim. Bugün biraz daha arayüze gireceğiz. Hani yavaş yavaş birbirimize ısınarak e, derslerimize devam edeceğiz. Objelerimizden e, kübü kullanmak istiyorum ders anlatırken. Zaten diğer objelerimizi göstermiştim. Koni, silindir, disk, e, alan, plane, e, poligon, üçgen şeklinde, işte safir, yuvarlak vesaire. Zaten burada sembolleri var. Rahatlıkla siz de programı indirip kurduğunuz zaman veya kendiniz evde çözmeye çalışıyorsanız rahatlıkla çözersiniz. Yani bir problemi yok. Ben küple devam etmek istiyorum. Buradaki kısa yollarımızda. Buradaki kısa yollarımızdan e, öte burada e, bir büyütme, küçültme kısa yolu var. Şu gördüğünüz. Adı e, scale. T'ye bastığımız zaman kısa yolu T e, büyütme, küçültmeye yarıyor. Lakin e, buna basmadan önce şurada üzerlerinde küçük sarı noktalar var. Belki görüyorsunuzdur. Biraz daha yaklaştırayım görmeniz için. Uzaklaştırma daha iyi oluyor sanki ama. E, bu sarı noktalara tıklayarak boyunu aşağı yukarı aynı bu şekilde büyütüp küçültebilirsiniz. Bunlarla uğraşmayıp direkt size, yani boyuttan buradan da değiştirebilirsiniz. Onun yerine buradan da değiştirebilirsiniz. Aynı bu şekilde. Buna tıkladığınızda da yine üzerinde sarı var ama mesela sadece bu tarafa doğru büyütmek istiyorsanız bunu kullanırsınız kısa yol olarak. Bu tarafa büyütmek istiyorsanız bunu kullanırsınız. Ee, yani sizin için bir kolaylık diyelim. Şimdi silelim, bir e, küp daha oluşturayım ben. Ee, bu küpümüzde şuradaki kısa yolumuzda küpümüzü rahatlıkla hareket ettirebiliyoruz. Sağa sola yukarı aşağı vesaire görebiliyorsunuz. Şurada kenarda mavi, kırmızı bu şekilde e, şeyler var, e, parçalar var. Bunlar ne işe yarıyor diye sorarsanız, bana rahatlıkla mesela küpü bu şekilde yatay olarak aşağı yukarı ileri geri hareket ettirmeyi sağlıyor. Buradaki kırmızı bu şekilde e, hareket ettirmeyi sağlıyor. E, yeşil ikisinin de tam tersini hareket ettirmesini sağlıyor bu şekilde. Her tarafa hareket ettirmesini sağlıyor. Zaten kendiniz birazcık da e, kurcaladığınız zaman rahatlıkla anlarsınız. E, bunun dışında şu şekilde rotate diye bir kısmımız var. Kısa yolu R, move'un dışında. Rotate de bizim bu kübümüzü istediğimiz derecede döndürmemizi, sağa sola arkaya ileri geri artık siz nasıl istiyorsanız, o anki pozisyon nasıl uygunsa ona yarıyor. İstediğiniz gibi hareket ettirin. Zaten derecesi de burada hareket ettirdiğim zaman ortada çıkıyor. Kendiniz görürsünüz onu da.
E, lakin bunun bir e, avantajı, farklılıkları var. Onları size anlatayım ben kısaca. Hemen bir küp daha oluşturuyorum. E, Rotate'de örnek veriyorum. E, aşağı yukarı oynatacağız. Ama e, tam derecesini ayarlayamadık. Biz bunu tam olarak doksan derece döndürmek istiyoruz. Hani elimizle böyle ayarlayamadık. Bunu nasıl yapacağız? Bunu şu şekilde yapacağız. Buraya tıkladıktan sonra mouse'u kıpırdatmadan Shift'e elimizi basılı tutuyoruz. Sol e, alttaki Shift'e elimizi basılı tutuyoruz. Bunu yavaş yavaş doksan dereceye doğru bu onar onar artarak geliyor. Bu şekilde bırakıyoruz. Veya diğer tarafa döndürmek için yine aynı şekilde elimizi sol shift'e basılı tutuyoruz. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış bu şekilde dereceli olarak ayarlayabiliyoruz. Bu sefer onar onar on derece on derece gidiyor. Ee, ama istiyorsanız koordinat demiştik. Hani e, ilk dersimizde zaten biraz bahsetmiştim. Hani şu an sıfır sıfır sıfırda çünkü başlangıç konumunda. E, doksan derece yapmış vesaire. Bunları mesela değiştirerek sıfır, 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 işte burasını doksan mesela, E'yi doksan yaparak falan aynı bu şekilde döndürebilirsiniz. Yani birçok yol var. Cinema dört D bizi e, bir alanda kısıtlamamış. Bize birçok e, kısa yol koymuş. Neyse, şu anda bunun üzerinde çok durmuyorum. Zaten basit bir konu. Siz de fark etmişsinizdir. Bugün e, objelerimizden bahsettim, bahsedeceğiz demiştim. E, tek tek objelerimize bugün birazcık bakalım. Sizinle beraber inceleyelim. Konimiz var. Bir tane gördüğünüz gibi. E, koni bu birçok şeyde kullanılıyor. Ne bileyim işte roket yaparken kullanabilirsiniz vesaire kullanabilirsiniz. Konimiz var. Ondan sonra e, bu şekilleri bir e, mesela bir kübü küp olarak hayal etmeyin. E, bu küpten ben geçen derste de söylemiştim. Birçok şey olabilir. Kılıç olabilir, uçak kanadı olabilir, e, arabanın gövdesi olabilir, e, bir scooter'ın e, altı olabilir. Atıyorum bir masa olabilir, bir yatak olabilir, bir yastık haline getirebiliriz. Yani kendinizi kısıtlamayın. Hayal gücünüz olabildiğince yüksek tutun ki zaten de bu şekilde yapacağız. Size en başta da söylemiştim. En temel e, objemiz e, bizim karemiz. E, küp ne kadar e, değerli bizim için tahmin bile edemezsiniz. Yani bunu tabii yeni başlayanlar için söylüyorum. Belki daha ileriki seviyedekiler biliyordur. Onlar için söylemiyorum. Ancak yeni başlayanlar fark edecektir. Şu anki videolarımız zaten yeni başlayanlar için. E, bu da silindir şeklimiz. Görüyorsunuz silindir şeklimizi. Lakin ben bunların e, sizin daha net e, görebilmeniz için birazcık segmentlerini arttıracağım. Segmentlerden geçen derste bahsetmiştim. Şu şekilde göstereyim. Segmentlerden birinci dersimize bakarsanız görürsünüz segmentlerin, hani aklınızda var soru nedir diye. Gördüğünüz gibi silindir, daha sonra hmm, disk, Görüyorsunuz disk şeklinde yuvarlak, kağıt gibi yuvarlak kesilmiş kağıt diyebiliriz artık. Siz nasıl düşünüyorsanız. Plane, alan demiştim size. Bunu e, yer olarak kullanabiliyoruz. Bundan stüdyo yapıyoruz vesaire. Bunların hepsini tabii size göstereceğim ayrı ayrı. Farklı derslerde. E, poligon dedik. Görüyorsunuz. Poligon geçen derste de söylemiştim. E, atıyorum küpte bir tane küp çıkardığımız zaman bu küpün üzerindeki segmentleri yaptığımız zaman bu segmentlerin şu her bir karesinin adları poligon zaten, size söylemiştim bunu da geçen ders. <coughs> Kısaca yine bahsetmiş olduk, hatırlatma gibi oldu diyelim. Ee, şimdi objelerimizi gördünüz. Ee, buradan kısa yollarımızı da size gösterdim. Bu derste e, size bundan farklı olarak şu anda bir şey göstermeyeceğim. Ders üçte e, görüşmek üzere diyelim. Ders üçte e, bütün genel layoutlara, yani arayüzlerin hepsini inceleyeceğiz ve render'a bakacağız diğer dersimizde de. Aslında bu derste e, render'dan bahsetmek istiyordum ama yine de ben kısaca bir bahsedeyim. E, render'ımız gördüğünüz gibi e, bunların ön izlemesi gibi diyebiliriz. Bir çeşit ön izleme veya e, bir resim çıkarırken o resmi e, bilgisayara kaliteli bir şekilde aktarma diyelim artık. E, render dediğimiz yer burası. Şu kısım render kısmı. E, render'ın burası ayar kısmı. Render'dan buradan ayarlarını yapıyoruz. Şu gördüğünüz yerlerden. sekiz yüz altı yüzde tutuyorum ben ayarları. Çok e, işlemcimden yemesin diye. Ben i üç işlemci kullanıyorum. E, tabii bu laptopumda, ana bilgisayarım daha farklı. E, bu render yaptığımız zaman işte gördüğünüz gibi küpün e, şeyi diyebiliriz buna. Ön izlemesi diyebiliriz. Ama birazcık ben sizin için bunu değiştireyim şimdi. E, daha rahat anlatabilmek için diyorum bunu. Böyle kırmızı yapalım. Birazcık yansıma verelim. Tabi bunları daha anlatacağım. Hani bunların şu anda üzerinde durmuyorum. Bunlara takılmayın. Bunların hepsini size anlatacağım. Yani daha zamanımız var. Rahat olun. Ee, küçük bir şey daha yapalım hemen. Bir plane yapalım. Plane size alan olarak genelde kullanıyoruz demiştim. Küpün boyutu iki yüzdü. Şu anda yarısında küpün. Yani yüz koordinat olarak yüz aşağı indireceğiz. Y'den bunu yüz santim, pardon, özür diliyorum, eksi yüz santim olarak aşağı indirsek tam küpün başlangıcına gelir. Buradan plane'e de bu alana atalım. Plane'imizin boyutunu size söyledim, her yerden büyütebilirsiniz diye objenizin bu şekilde. Ben bunu dört bine dört bin yapalım mesela. Tamamdır. Şimdi şuraya da bir tane ışık ekleyelim. Tıpkı şu şekilde.
Tamam. Şimdi bunu e, şu şekilde buradan efektleri ekleyeceğiz. Global Illumination, Ambient Occlusion tamamdır. Anti-aliasing'i de arttıralım. Şimdi render'a bastığımız zaman zaten hayatımızda birçok şeyi bu render yiyor, güvenin bana. Çünkü render beklemekten ölüyorsunuz. Yani ben üç gün dört gün render beklediğimi biliyorum. Bu renderlar biraz zaman alıyor. Şu an yüksek grafik yaptım. Hani kaliteli grafik yaptım. Görmenizi istediğim için. Ee, bu renderla beraber de zaten dersimizi sonlandıracağım. Gördüğünüz gibi e, küpün çok daha kaliteli bir şekilde resmini çıkardık. Ama buradan çok daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Onların hepsini de göstereceğim size. Farklıdan kasıt, mesela biz buraya gölge eklemedik. İşte gölge ekleyebiliriz buna. Vesaire yapabiliriz. Bu küpü farklı bir şekilde sokabiliriz. Yani hayalimize bağlı her şey. Hayal gücü bizim limitimiz diyelim. Ee, bu derslik bu kadar diyorum. Bize destek olmayı unutmayın. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız tabii ki. Reklamlara ve videolara e, abone olursanız, yani reklamlara abone olmayın, videolara abone olursanız veya e, reklamlarımıza tıklarsanız çok e, yardımcı olursunuz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Herkese iyi günler diliyorum.